Kuruluş amacımız katalizör üretmekti çünkü malzeme çalışıyoruz ekip olarak. Ürettiğimiz katalizörleri birçok alanda kullanma şansımız var. En çok sensör çalışmalarına yöneldik. E, hidrojen peroksit sensör, gıda katkı maddeleri sensörü, glikoz sensör gibi önemli çalışmalar yaptık. Bu alanda birçok makalemiz, birçok bildirimiz ve sempozyumumuz bulunmakta. Daha sonrasında katalizör çalışmalarımıza devam ederken katalizör çalışması aslında malzeme dünyası çok geniştir ve yüzey alanı geniş malzemeler elde etmek her zaman için katalizör çalışan bilim adamlarının, bilim insanlarının hedefidir, temel hedefidir. Bizler de bu hedef doğrultusunda aktif karbon üretmeye karar verdik. Aktif karbonun Van ilindeki ceviz kabuklarından üretilmesini hedefledik ve bu konuda da e, güzel bir proje edindik KOSGEB tarafından. Başlamayı planladığımız projeyle e, Van ilindeki ilçelerde özellikle Bahçesaray, Çatak, Gevaş gibi cevizin üretiminin çok yoğun, yaklaşık e, iki bin tona varan bir üretim e, olduğu e, bilgilerini aldık TÜİK verileri olarak ve bu bilgiler doğrultusunda da çalışmalarımızı başlatmayı planlıyoruz. Yapacağımız çalışmada temel hedefimiz yüzey alanı geniş aktif karbon elde etmek olacak. Aktif karbon aslında kimya sektörünün her alanında bulunan çok önemli stratejik bir ürün. Hem ihracat açığını azaltacak hem de ithalat bağımlısı olan bir ürün. Hem e, ülkemizde on ikinci Kalkınma Planı doğrultusunda da son derece etkili bir ürün, stratejik bir ürün. Bu noktada da temel çıkış hedefimizi projemizde buna odakladık. Aktif karbonu üretip ve Van ilindeki ceviz kabuklarından üretip yüzey alanı geniş bir malzeme e, sentezlemeyi planlıyoruz. Ve çalışmanın sonucunda da Teknokent'teki şirketimiz vasıtasıyla e, bunun pazarlanmasını, endüstriye kazanılmasını sağlayacağız. Bu konuda girişimci olmak isteyenler varsa elbette ki Ar-Ge projemizle birlikte hem ortak arayışındayız hem de fikirlerimizi ve bu kıymetli ürünü pazarlamanın bir yolunu bulmak üzere sektörle işbirliği içerisinde olmaya her zaman hazırız.